Diğer e-ticaret yazılımlarından farklı olarak Ajansay sizlerden yıllık lisans bedeli almamakta. Her yıl servet değerinde ödemeniz gereken lisans parası vermenize hiç gerek yok. Sadece domain ve hosting ücretlendirmesi ile web siteniz sürekli olarak çalışabilir. Bir diğer özelliğimiz ise sizlerden ürünleri, logonuzu, iletişim bilgisi, hakkınızda bilgisi aldıktan sonra bizler web sitenizin kategorilerini, sliderlarını, bannerlarını, iletişim sayfasını, iade şartlarını ve ürünler eklenmiş şekliyle web sitenizi tarafınıza teslim ediyoruz. Web sitenize ait tüm şifreleri size verdikten sonra web sitenize binlerce ürün ekleyebilirsiniz. Ürün eklemekle ilgili videolarımıza bakar, çok rahat bir şekilde ürünleri ekler, fiyatlarını değiştirir ya da silebilirsiniz. Bir yıl boyunca teknik desteğimiz ücretsizdir. Çünkü bizler yapmış olduğumuz işin arkasındayız. Web sitenizle ilgili yaşanacak herhangi bir teknik sorunda Ajansay sizlerden herhangi bir ücret talep etmeksizin web sitenizin sağlıklı bir şekilde çalışmasını sağlar. İnternet sitenizde sorun yaşamak istemiyorsanız hemen Ajansay ile iletişime geçin.